Kaç kilo verdin sen, orada kaldık bu dakika geçmeden önce.
Ha, ben hayalperest için e, ciddi bir depresyona girdim aslında.
Neden?
Yani çok kilo aldım sabah ve çok fazla tepki oluyor ya böyle. Herkes ne kadar kilo aldın, ensen kalınlaştı, yüzüm ya. Aldım kardeşim aldım, ne yapayım dedim ama bir yandan da depresyona da girdim tabii ki. Zaten meyilliyimdir.
Peki depresyona girdin de mi kilo aldın, bunu söylüyorlar diye mi kilo aldın?
He, hepsi.
<laughs> O çünkü çok şey bir şey, öyle aynı dengede giden bir şey yani.
<laughs> Hepsi o. Ya bir yandan sonra etlendikçe etleniyorsun ya, yani o geri yiyesin geliyor.
Ama yedikçe de yiyesin geliyor ama.
Ben de yemeği de çok seviyorum, zıkkım. Yani aldım kiloları ama sonra bu hayalpereste hazırlanırken çok fazla dans etmem gerekiyordu. Yani kondisyona ihtiyacım vardı. Ve bir arkadaşım var Cem, o da burada. Dedim ki Cem ne olur benimle yaşa ve beni zayıflat dedim. Tamam dedi, biz Cem'le dört gönderim hemen, hemen, hemen gel.
Bana da yollar mısın Cem'i? Cem.
Dört aydır benimle yaşıyor. Her gece on ikide beni yatırıyor, sabah dokuzda kapımı çalıyor, odada uyandırıyor beni, spora götürüyor diye diye. Öyle bir yirmi kilo falan verdim sanırım.
Nasıl mesela canın bir şey yemek istediğinde yedirtmiyor?
Cem yedirmiyor.
Nasıl ya?
Vallahi yedirtmiyor.
Aman hadi git falan yapmıyor musun ya?
Ay yapmıyorum çünkü şey gerçekten yirmiliklerle dans ediyorum oyunda, görmedin mi bütün?
Cem spor hocası falan mı?
Hayır değil ama o çok sağlıklı beslenir, brokoliyle beslenir, karnabahar, anladın mı?
Arkadaş. Ha. Ay ay.
Böyle yarım akıllı, böyle bir çocuk, o yüzden biraz onun desteğiyle iyi, iyi bir hale geldim.
Her eve lazım bir arkadaş yani.
Tamam gerçekten.
Ay.
Sadece yoğurt yiyor falan, anladın mı?
Yok artık.
Aha.
Hayattan keyif alabiliyor mu?
Vallahi kafası az çalışıyor. Ne olacak sadece brokoliyle olur mu hayatım? Bir bana bak bir ona.
Şu anda odada seyrediyor olabilir.
İçeride bana küfrediyor.
<laughs> Ama ben gene de bunlara gülüp gülüp mesela gene de Cem benle de yaşasın istiyor, istiyorum yani.
İstersen tabii. Öyle yani çok işime yaradı o.
yirmiden daha fazla vermişsin gibi birincisi.
Öyle mi?
Çünkü belki de spordan falan mı?
Doğruyu söylemek gerekirse evet, her gün de spora gittim. Diyetisyenler falan böyle tatlı bir ekip kurdular. Beni oyuna hazırladılar yani.
Senin vücudun da esnekmiş. Gördük Instagram'dan. O bacaklar falan böyle bir güzel kalkıyor.
Esnek. Kalkıyor tabii.
<laughs>
Hırslıyımdır biliyorsun, kalkar.
Ama kalkmazsa kalkmaz hayatım yani. Belli ki esneksin ki o kalkıyor.
Evet, senin de öyle ya. Sen de Saba Tümer'i biliyor musunuz bilmiyorum.
Ve evet.
Ayağını burasına getiriyor. Çok değişik bir kadın.
Getirirmişim mesela.
Geçen, <laughs> geçen restorana gittik, aldı bacağını buraya koydu. Yine takma bacak gibi geziyor.
Beraber aynı anda, aynı anda yapmamış mıydık onu?
Aynı anda yaptık.
Aynı anda yaptık. Güzel oldu ama.
Çok havalıydı.
Ben de bir gün oyuna gelip şipagat açayım.
Ne oldu?
<laughs> Bir bölüm bana şipagatlık bir yer aç.
Lütfen. Bayıldım. Ben çok uğraştım şipagat açmaya. O kadar olmadı.
Olur.
Yırtıldım. Yırt.
Olur ya, zaman zaman az az açıyorum.
Sen açabiliyor musun? Şaka yapıyorsun.
Tabii.
O, doğdun doğalı mı açıyorsun?
Evet.
Ha işte yapısal.
Evet.
Rabbim vermiş.
Rabbim ver.
<laughs> Şükürler olsun. E şimdi peki bütün antrenmanlar falan haftada kaç çalıştın? Çünkü çok yani hem şarkı söylüyorsun. Ay peki oyunda sen benim çok gerçekten de duygusal bir oyun.
Hı hı.
Ama Hisseli Harikalar'da benim ağlama.
Gerçekten.
Aa bir anda böyle hani o hisseli harika çocukluğuna gider. Aa, bir baktım tutamıyorum kendimi.
Evet. Ya.
Vallahi o, orada çok etkilendim. Bütün oyunda etkilendim de orası böyle benim aldı bir başka bir yere götürdü getirdi. Hem o iş dans ediyorsun, hem konuşuyorsun, e, hem işte duygusal anlarda yaşıyorsun. Her şeyi yapıyorsun oyunda. Hem dans edip hem şarkı söyleyip hem şey yapmak zor olmuyor mu ya?
Ya çok zormuş Sabah. Yani ilk defa bu kadar zorlandığımı hissettim.
Herhalde.
Yani böyle sahnede bir yudum su için yalvarıyorum. Yani dansçılar yanından geçerken bana çaktırmadan siz görmeden bir yudum su içip geçiyor falan. Öyle planlar yaptık yani çünkü hiç perde arkasına geçemiyorum biliyorsun.
Evet.
Hani iki saat sahnedeyim. Çok zor ama çok keyifli. Yani bir de kendimi değiştirdim gerçekten şu altı ayda. Her gün dans dersleri, şan dersleri bir şeyler o bir bana çok iyi geldi. Beni iyileştirdi. Bir de sahnede çok rahatlıyorum ya. Yani hiç çok acayip hikayeler paylaşıyorum farkındaysan.
Çok acayip hikayeler. Ben seni hep böyle çok şey zannediyordum. Ee, böyle bize her şeyini anlatıyorsun. Bizler senin her şeyini biliyoruz zannediyordum. Meğer neler gizliymiş sende.
Ya evet.
Ya, aa, aa, aa Medine'ye gitmişsin. Onunla başlıyorsun. Aa dedim herhalde burası kurgu.
Yok değil. Yani benim hayat, hayatımdaki her şeyi aldılar aslında bir oyun haline getirdiler. Yani böyle masalsı bir hale getirdiler ama yaşadığım her şey doğru. Ya bir iki e, tabii ki sahne var yani hani o işte oyunculuk kısımlarında çok da detay vermeyeyim.
Ha.
Oralarda biraz kurmacalar var tabii ki.